Bu konu hakkında çok heyecanlıyım. Çünkü benim değişimim bununla başladı. Sihirli mantarla başladı. Psychedelic, psilosibin, psikodelik, yani aklınıza ne gelirse ne derseniz deyin. Uyarıcı madde. Doğada doğal olarak bulunabilen, kendinizde toplayabileceği eğer uzmanıysanız sihirli mantardan bahsediyorum. Ya da bunun tarzında başka otlar da bulunmakta, çaylar da bulunmakta. O sihirli mantarı aldıktan sonraki onun videosunu paylaşmıştım. Akışta kalmaya devam ettim. Bu sizlere bu sihirli mantarın DMT, psychedelic, psilosibin, bunların sizin hayatınızda nasıl değişimler yaratacağını, inanılmaz kişisel gelişiminizde nasıl gelişmeler yaşatacağını anlatacağım. Bizzat bende tezahür eden tecrübeleri aktaracağım. 1. Depresyon varsa o sonlanır. Depresyon varsa o sonlanacaktır. Çünkü o depresyonun sen olmadığının farkına varırsın. Sinir, stres, anxiety, onlar geçer. Yani tüm etiketleştirdiğin duyguların hepsi geçer. Aslında temelde tüm duygular birdir. İnsanlar küçüklüğünde farklı olaylara farklı etiketler yapıştırdığından dolayı her bir duyguya farklı deriz. İşte stres deriz, bilmem ne deriz ama hepsi altında aynı enerjidir. Hiçbir fark yoktur. Dışarıdan yemek yemeyi bıraktım biliyor musunuz? 95 kiloydum, 70'e düştüm. Nefsim durdu. Ne gereksiz, çoğu şeyin gereksiz olduğunu idrak ettim. Yani ben kendi özüme döndüm. Hatta kendim yemekler yapmaya başladım. Bu sizde farklı etkiler edebilir. Herkesin farklı yolu vardır. Gideceği farklı yol vardır. Sevdiği farklı şeyler vardır. Kodlandığı özünde farklı şeyler olabilir. Herkes kendi yolunda kendine özgü tezahürler yaşayacaktır. Yani bu mantarı alarak aslında bilinçaltının üstünde, bilincin üstünde yüksek bilince geçiyorsun. Farkındalığın artıyor, bilincin açılıyor. Bildiğin nefsin duruyor. Yani bilinçaltın, egon, kişiliğin ölüyor mu diyeyim artık, sıfırlanıyor. Yani bilinçaltın, egon sıfırlanıyor, resetleniyor yani. O otokontrole alıştın, yıllarca alıştın, o sen dediğin, senin sen olmadığın farkına varıyorsun. Hayır diyebileceğini, nerede durabileceğini biliyorsundur artık. Tüm bağımlılıklardan kurtuldum. Yani oyun, içki, sigara, bunun gibi birçok bağımlılığımdan kurtuldum. Yani insanoğlunun zaten bilinçaltı öyle çalışıyor. Otokontrol egosu, insan zihni öyle bir çalışıyor ki yaptığın bir şeyi otomatik davranış haline dönüştürüyor. Aslında her şey bir bağımlılık yapıyor. Çünkü sürekli devam ettiriyoruz onları. Ne bileyim duş almaydı, yatmaydı, yemek yemeydi. Bunun gibi birçok davranışlar. Ne bileyim sürekli spora gidersin, artık spora bağımlı olursun. Artık hani bağımlılık kötü bir şey değil ama eğer o dengeyi şaştıysanız, bilinç seviyesinden bilinçsizlik seviyesine geçerseniz, o artık gereğinden fazla sizi etki etmeye başlarsa orada bir denge şaşabilir. Orada o dengeyi geri sağlamanıza yardımcı olur. Aslında ne kadar bu mantar sanki bir şey sağlıyormuş gibi yapsak da o sadece bir uyarıcı, dışarıdan size hiçbir şey sağlamıyor. Sizin sadece farkındalığınızın yükselmesine sebep oluyor. Gözlemleme yeteneğinizi geri alıyorsunuz. Çünkü bugüne kadar hiç ana odaklanmadık. Hep zihnimizde yaşadık. Geçmiş, gelecek diye. Senin zihninden çıkıyor, ana getiriyor. Anda Gözlemlemeye başlıyorsun, ana odaklanıyorsun. Zihnini gözlemler hale geliyorsun. Senin kendin bir bilinç, farkındalık olduğunu farkına varıyorsun. Farkındalığının farkına varıyorsun. İşte ondan sonra aslında bu mantar sana bir kapı açmıyor. Ya da o yolu göstermiyor. Sana bir kapıyı aralıyor. Ondan sonraki o yolda gitmek sana kalmış. Çünkü benim etrafımda yakınım, arkadaşlarım birçok kişi aldılar bu mantarı. Ama gene aynı labirentin, aynı şeyin içerisine döndüler. Gene dönüp dolaşıp gene aynı eski yerlerine döndüler. Burada önemli olan o şeyi yaşadıktan sonra onu devam ettirebilmeniz. Yani kendinizle bir olmanız. Ben mesela meditasyon yapmaya devam ettim. Kendine bir kalmaya devam ettim ve ondan sonra mantarın bana verdiği farkındalığın, bilinç yükselmesinin binlerce katını, hem de aklınızı anlatamayacağım, tecrübe etmeniz gereken binlerce tecrübe yaşadım. Astral seyahat, üçüncü gözün açılması, kalp gözünün açılması, çakraların dengeye varması, kundalini uyanışı kendimle yüzleşmeme sebep oldu. Çoğu kişi şey diyor, bunu alınca işte çok kötü bir tecrübeydi, çok korktum falan. Aslında korktuğu mantar değil ki. Senin kaçtığın travmaların, yeryüzüne getirmediğin, derinlere indirdiğin, onlarla normalleştiğin, onu normal zannettiğin aslında travmalarını, kaçtığın korkularını yüzleşmen için yüzüne çıkartıyor bu kadar. Onunla yüzleşmen lazım çünkü o da sensin. Sen kendini sevmiyorsun ki, kendi o tarafını sevmiyorsun ki. O tarafını sevmen lazım. Yüzleşmen lazım. Çünkü ne kadar yüzleşmezsen, kaçarsan o kaçtığın senin önüne sürekli çıkacaktır. Ondan dolayı çoğu insan şikayet ediyor. Niye hep bunlar benim başıma geliyor? Hep aynı şeyler, hep aynı tip insanlar. Burada dönüp aslında belki de ayna misali her bir olayın bize neyi hatırlatmak istediğini, içimize ne hisler uyandırdığını görmemiz lazım. Yani bir ayna misali herkes bize kendimizi yansıtıyordur belki de, ne dersiniz? Kendi özümü fark etmeme yardım etti. Cidden en büyük hediye diyebilirim. Yani eşim de aldı, ben de aldım. Ve ilk başta ben aldım, sonra eşime ısrar ettim. O da sonunda aldı ve hayatında yediği en iyi, yaptığı en iyi tecrübe diyebilirim. Hatta bunu aldıktan sonra videonun ilerisinde biraz anlatacağım. Etkisi geçiyor. Etkisinin geçmemesi için yemek yememeniz lazım. Yemek yerseniz etkisi yavaş yavaş geçer. Sırf onun etkisi geçmesin diye yemek yemedi yani. Belki korku da oluşmuş olabilir. Hani o eski halime döneceğim diye. Bunu aldıktan sonra yaratıcılığım arttı. Farkındalığım arttı. Yaratıcılık da nasıl geliyor biliyor musunuz? Onu videomda anlatmıştım ama ne kadar zihninizi susturursanız, kalbinizi açarsanız o kadar içlikte, sessizlikte akışlar başlar. Kalbinizle birlikte size yaratıcılık, ilhamlar gelmeye başlar. Bu tek başına mantar bunu yapmaz ama dediğim gibi o kapıyı aralar ama o yolda kendiniz gitmek istediğiniz yolu tercih edebilirsiniz. Yani orada irade sizsiniz. Onu geliştirebilir, genişletebilirsiniz. Bedenim nükleer bir enerjiye dönüştü. Sürekli yürüyorum, durmuyorum, yemek yapıyorum.
95 kilodan 70'e düştüm. Günde 2 kilometre yüzüyorum. Günde 10 kilometre minimum yürüyorum. Bu vücut bana mısın demiyor. Zaten beni takip edenler yurt dışından sonra tüm arabayı ve her şeyi satıp bir anda Türkiye'ye yerleşme, radikal kararlar vermemdeki sebebi, eğer hani geçmişten beri beni izliyorsanız o süreci mantardan dolayı olduğunu bileceksiniz. Yani onun başlattığını. O mu başlattı? O sorgulama hep vardı. Son zamanlarda daha da çok artmıştı. Kabullenmeme, sorgulama, niye, niçin falan derken bir de yakınlarımı kaybettikten sonra daha da artmıştı. Bunun üzerine bu da mantar da gelince bir anda demek ki o da benim kapımmış, kilidim oradaymış, kilidim oradan açılacakmış. Herkesin kapısı, kilidi bir yerdedir. Anahtarı. Travmalarım, çocukluktan gelen blokajlarım, yüzleşmediğim şeyler, tüm her şey kalktı. Çakralarım dengeye geldi. Bakın, psikoterapistlerin belki de bir yılda yapabileceğini bu mantarla bir seferde yaptım. Geçenlerde bir bayan yazmış, işte diyor ki bir normal bir uyanışla, kundalini uyanışla ya da benim gibi uyarıcı madde alıp sonradan yavaş yavaş hani bu uyanışı yaşayanlar arasındaki fark, yavaş yavaş bu uyanışı yaşadığında bu travmalar, korkuların bir anda gelmiyor ama uyarıcı madde de bir anda gelebiliyor. İkisi arasındaki fark budur diye yazmıştı. Ben bilemiyorum maalesef ki. Bu uyanışı, kundalini uyanışını ben mantardan sonra yaşadığımı zannetmiyorum. Bir farkındalık bilinç sıçraması oldu ama meditasyonla birlikte o kundalini uyanışı başladı bende. Yani yavaş yavaş yaşadım o tekamülü ve yaklaşık bir yıl sürdü. Ve hani o akışlar, çok derin akışlar geliyor mu? Eskisi gibi gelmiyor. Ama her gün farkındalığım gelişiyor ve sürekli her gün farklı bir şeyin farkına varıyorum. Tecrübe ediniyorum. Olması gerektiği gibi. Yani sihirli mantar öyle güzel, yararlı bir ürün ki tıpta, psikoloji dünyası, psikiyatristler, ilaçlarda hep kullanılıyor bunlar. Kanser tedavilerinde kullanılıyor. Ama size bir şey diyeyim mi? Hani bu kadar güzel yararlarını sayıyorum ama bir kere aldım, ondan sonra gerek duymadım. Çünkü o mantarı aldıktan sonra meditasyonda kendi içime dönerek emin olun o mantarın ettiği etkinin 1000 katını kendim yarattım içinde. Çünkü o etki zaten içinizde yaratıyor. Bu beden yaratıyor onu. Mantar yaratmıyor. Bir uyarıyor sadece. O uyarıyı, o aktifleşmeyi kendin de yapabilirsin. Sadece yöntemini bilmiyorsun. Çünkü bu bedenin sen kullanım kılavuzunu bilmiyorsun. İlk başta işte bu kullanım kılavuzunu öğrenmemiz lazım. Yani evreni değil de kendini keşfetmek belki de en büyük keşiftir. Kendini keşfedince tüm her şeyi keşfedersin belki de. Ne dersin? Ve öze dönerek sezgilerim açıldı. Şu an mesela çok beklediğim bir şeyler olduğunda eğer gerçekleşecekse, mesela geçenlerde çok beklediğim bir şey vardı uzun zamandır. 2 gün sonra bir para gelecek dedim. Allah Allah, ne olabilir dedim. 2 gün sonra oldu. Meditasyon sırasında gözüktü bana. Ya da eşimle ilgili çok önemli bir şey bekliyorduk. O gün kalbime bir sezgi oturdu. Çok pozitiflik, çok bir enerjetik hissettim. Ya bugün bir şey olacak sanki. Hadi hayırlısı dedim. Oldu, çok beklediğimiz haber geldi. Ama bunu yapmak da işte mantardan değil, Meditasyondan kaynaklandı. Çünkü zihni susturup bedenle bir olunca kalbinle bir oluyorsun. O zaman kalbin her şeyi çekiyor evrende ve sana veriyor. Ama şuna inanıyorum, gerçekten herkes, tüm toplumlar bu mantarı bir kez alsa tüm sorunlar ortadan kalkar. Yani dışarıdaki sorunlar değil, insanların kendi yarattığı içindeki sorunlar. Dışarıda gördüğümüz sorunlar da kendimiz aslında, kendimiz yaratıyoruz. Yani böylelikle Mevlana'nın dediği gibi dün zekiydim, dünyayı değiştiriyordum, bugün akıllıyım, kendimi değiştiriyorum. Artık insanlar kendini değiştirmeye başlar. Sihirli mantar gerçekliğin ne olduğunu gösterdi. Daha doğrusu bizim ne olmadığımızın farkına vardırdı. Yani ne olduğumuz zaten gözümüzün önünde. Ne olmadığımızı anladı. Yani bizim zihin olmadığımızın farkına vardı. Zaten herkes ne olduğunu sürekli sorguluyor ama asıl önemli olan ne olduğunu değil. Ne olduğunu zaten her şey gözünün önünde. Sen sadece görmüyorsun. Görmen için o seni limitleyen ne olmadığının farkına varman lazım. Yani o kendi sen zannettiğin egonun içindeki inançların, duyguların, düşüncelerin, hislerin sen olmadığının farkına varman lazım. Ne olmadığının farkına varırsan zaten otomatikman ne olduğunu ortaya çıkıyor. Zaten gözünün önünde. Sadece o perdelerin kalkması lazım. Bu inanılmaz hani anlatılacak bir tecrübe değil, yaşanması lazım. Yani bir projeksiyon gibi her şeye tanık olduğunu, yaradanın da, oynayanın da, oynananın da sen olduğunu farkına vardın. Bu gözlerle bu gerçekliği yaratıp tecrübe edenin sen olduğunu farkına vardın. Her şeyin kendin olduğunu farkına vardın. Bir ayna misali. Zaten bilinçaltı da karşıda gördüğü Ahmet Mehmet'i hep kendisi olarak bilir zaten. Rüya ile gerçeklik arasındaki farkı bilmez bilinçaltı. Her şey beyin tarafından elektrosinyallerle oluşturulup bu gözler aracılığıyla projeksiyon gibi senin önüne seriliyor. Ama hiçbir şey gerçek değil aslında. Gerçekte nedir ki? Herkesin bir olduğunu farkına varıyorsun. Teklik makamına göre görüyorsun. Herkesin bir olduğunu, aynı mayadan olduğunu görüyorsun. Senin benim olmadığını, bencillikten, ben algısından çıkıyorsun, tekliğe varıyorsun. Yani ben geçtim ama tabii bunlara meditasyonla birlikte oldu. İşte bunu alan birçok akrabalarım, arkadaşlarım var. Gene eski o labirente, o çembere dönüp dolaşıp yine başladıkları yerlere geri dönüyorlar. Ama eğer meditasyon yapar, kendine bir olursan, kendinden kaçmazsan, yüzleşirsen, kendi özüne dönersen, arayışını dışarıda değil, içeride, içinde sürdürürsen o zaman zaten olan olacaktır. Yoksa dediğim gibi tek başına mantar bir işe yaramaz. İşte o zaman ben bakış açısından çıkar, teklik makamına girer, herkesi bir görürsün, Tanrı'nın gözünden görmeye başlarsın. Bencil olmazsın, her şeyin bir olduğunu. Doğanın, taşın, insanın, hayvanın, herkesin bir olduğunu görürsün. Her şeyde sevgi görürsün, onu görürsün, Yaradan'ı, kendini, özünü. Artık senin için dışında bir, içinde bir olur, özün bir olur. Yalan dolan olmadan, korkmadan yaşarsın. Korkunun da kafanın bir ürünü, zihnin bir ürünü olduğunun farkına varırsın. Doğayla bağlantının farkına varırsın. Doğayla daha çok bütünleşirsin, bir olursun. Ana odaklanır, gözlemlemeye başlarsın. Ve o mantarı alınca Öyle bir bilincin hızlı çalışmaya başlıyor ki ve her şey o kadar canlı oluyor ki ve her zaman o kadar yavaş oluyor ki sanki zaman yokmuş gibi, ki zaman da yok zaten, o sadece kafanın illüzyonu. Sadece hayranlıkla sanki her şeyi ilk görmüşsün gibi gözlemlemeye başlıyorsun her şeyi. Sanki hayatında hiç görmüyormuşsun, gözün ilk defa açılmış gibi. Çünkü asıl olan ne biliyor musun? O anda zihnin susuyor ondan dolayı. Zihni dinlemiyorsun. Zaten o farkındalığını ana odaklanarak, zihnini susturarak, zihnini susturarak dedim, zihni boşaltarak değil, zihin sürekli konuşacak. Sadece zihne çalışmasını, onun çalışmasına izin vereceksin. Ona direnmeyeceksin, reaksiyon göstermeyeceksin. Ne olursa olsun ana odaklanacaksın. Bundan bahsediyorum. Mantar da bunu yapıyor sadece. Ya o aradaki perdeyi kaldırıyor, o kadar. İşte o mantardaki bakış açısını, yani o asıl özüne döndüğündeki bakış açını devam ettirmek istiyorsan meditasyon, yani anda kalman, farkındalığını yükseltmen lazım. Onu da meditasyonla, nefes alma tekniğiyle epifiz bezini daha da çok aktive ederek bunu yapman mümkün. İşte bu kısım beni nasıl etkilediğiyle alakalıydı. İşte bu psikedelikler dostlar binlerce yıldır kullanılıyor. Alternatif tıpta, insanlar üzerinde, ruhani ritüellerde, birçok alanda kullanılıyor. Tedavilerde, özellikle kanser, depresyon tedavilerinde kullanılıyor. Bağımlılıklardan kurtulmada kullanılıyor bu ilaç, mantar. Ve üstüne bağımlılık yapmayan bir yiyecek. Üstüne yemeği yemeye çalıştınız mı o kadar iğrenç ekşi bir tadı var ki yutamıyorsunuz bile. Böyle burnunuzu kapatıp yutana kadar çiğneyip öyle yuttuktan sonra nefes almanız lazım. Hatta kusabilirsiniz. O kadar iğrenç bir tadı var yani. Yani bağımlılık yapmıyor. Ama şunu da diyeyim, bu çok güçlü bir şey, bir oyun değil. Yani örneğin bir tane odun testeresi var, onu nasıl kullanacağını bilmiyorsun. Nasıl kullanacağını bilmezsen bir yerine zarar verebilirsin. Ama ne kadar nasıl kullanacağını bilirsen o kadar düzenli güzel bir şekilde ağaçları kesmeye başlarsın. Doğru değil mi? Yani nasıl kullanacağını bilirsen, etkilerini bilirsen ona göre daha verimli kullanırsın. Hatta daha verimli kesmeye başlarsın. Bu da aynı. Yani bu her şey için geçerli. Niyetin neyse o niyetinle yapacağını kararlaştırırsın. Niyetin kötüyse normal bir bıçağı yemeği kesmek için de kullanabilirsin. Birine zarar vermek için de. Yani o elinde olan şeyi sevgiyi mi bulmak için ya da birine zarar vermek için mi yaparsın, bu sana kalmış bir şey. Yani senin idrakına, bilincine, farkındalığına bağlı. Yani eğer sevgi için kullanırsan güzele dönüşür, onun için kullanmazsan tam tersine dönüşür. Yani bu her şey için geçerlidir. Birine aşık olursun, çok güzeldir ama fanatiklik, o kendini kaybetmişlik, bilinçsizlik seviyesine geçersen onu kaybedeceğini düşünüp intihara bile gidebilir yani. Yani her şey aslında dengesi şaşarsa iyi veya kötü diye etiketleştirebiliriz. Yani burada her şey senin iradene bağlı, kullandığın şey değil. Peki bu sihirli mantar nasıl çalışıyor? Yani ne yapıyor da bu kadar gelişmenize yardımcı oluyor? Aslında bunu aldığında senin depresyonun, anxiety'nin, stresin, problemlerin kafanda bitmiyor. Tek yaptığı şey bilinci, farkındalığını arttırması. Senin bilinç farkındalık olduğunun farkına varman. Bu kadar.
Onlar zaten orada oluyor. Geri döndüğünde bir şey değişmiyor. Yani yaptığı ne biliyor musun aslında? Senin lambanın ışığını açıyor. Yani şey gibi düşün. Yıllardır senin bir odan var, karanlıkta temizliyorsun. Ne kadar karanlıkta ışık olmadan temizlersen o da göremezsin. Kiri pas bir yerlerde sürekli çorap bilmem ne kirli şeylerini bırakırsın değil mi? Kafanda da öyle çok kadar çok gereksiz şeyler var ki. O kirli şeyler, dökmediğin şeyler. Bir anda ışığı yakarsan ne olur? Aha, bir odanın tam temiz olmadığını, aslında ne bileyim her yerde kir olduğunu görürsün. Daha iyi temizlersin değil mi? Yani o senin odanın ışığını yakıyor. Yani o senin hiç görmediğin, sen zannettiğin, umursamadığın korkular, travmalar, o davranışlar, bağımlılıkların sen olmadığının farkına varıyorsun. Ve onları gözlemleyen sen onları temizliyorsun. Yani bu kişisel gelişimi oda temizlemeye benzetebilirsin. Bazen de bunu alan kişilerde, bazen yazanlar da olabiliyor. İşte panik atak olur mu diye insanlar bu vesveselerini yazabiliyorlar, yorumlarda görüyorum. Ama bu panik atak neden oluyor biliyor musunuz? Küçüklüğünüzden beri o kadar siz travmalara, acılara maruz kalıyorsunuz ki. Sırf egon kişiliğin o travmaları derine gömüyor seni korumak için. Sen farkına bile varmıyorsun. O senin kişiliğin oluyor, normalleşiyor. Ve bu mantarı alınca senin kabullenmediğin, derinlere gömdüğün korkuların, travmaların yüz üstüne çıkıyor, bu kadar. Onları kabul etmeyip direnip reaksiyon gösteren sen kendin panik atağa çeviriyorsun. Aslında izin versen onların gelmesine hiç panik atak da olmayacak. Yani o panik atağı yaratan mantar değil, kendinsin. Kabullenmediğinden dolayı. O korkularından kaçtığından dolayı. Asıl sana bu iyilik yapıyor. Yani korkuların yüz üstüne çıkması iyi bir şey. Kaçtığınla kendini yüzleşiyorsun. Kabullenmediğin tarafını sevmeye başlıyorsun. İşte bundan dolayı insanlar kendilerini kabullenmediğinden dolayı, kendilerini değiştiremediklerinden dolayı dışarı değiştirmeye çalışıyorlar. Kendi problemlerini kabul etmiyorlar ama kendi problemlerini dışarı yansıtıyorlar. Dışarıdaymış problem gibi zannediyorlar ama her şey kendilerinin yansıması aslında bu dünyada, evrende. Yani bu mantar kötü değil. Senin kabullenmediğin, kaçtığın kötü. Sen öyle kötü diye etiketleştiriyorsun ondan dolayı. Kendi kabullenmediğin, sakladığın yanların onlar. Yani kötü dediğin, kaçtığın, kabullenmediğin de kendinsin. Onun için o içinde kabullenmediğin hislerini sev, kendini sev, yadırgama, yargılamaz. O kendini limitliyorsun. O kendi sevmediğin tarafını sev, o hisleri, duyguları gelen kabullenmediğin yerlerini de, taraflarını da sev. Mantar senin limitlerinle yüzleşmeni sağlar. İşte gelişim böyle çalışır işte mantarda. Kişisel gelişimine böyle katkıda bulunur. Fiziksel, psikolojik, ruhani olarak. İster zengin ol, ister fakir ol, her birimizin travmaları vardır. Değersizlik, hak etmemek, zenginlik, sevgi, sevgisizlik, kıtlık bilinci, dar bakış açısı, ne dersen de. Bu limitli inançlar sen değilsin. İşte bunları sen olmadığının farkına varıyorsun. Farkındalığın farkına varıyorsun. Yani aslında bu olan tüm her şeyin sana dışarıdan sürekli suçladığın dünya var ya. Bunların hepsinin dışarıdan gelmediğini, içinde sen kendini yarattığın farkına varıyorsun. Yani dışarıdakilerin sebep olmadığını, senin kendinin sebep olduğunu farkına varıyorsun.
Onun hatta sen olmadığın bile farkına varıyorsun. Yani onların içinde olduğunu, kendini değiştirmen gerektiğini farkına varıyorsun. Kendine yüzleşiyorsun. Bir uyarı yapmak istiyorum. Bunları yaşamak için, bu tecrübe edinmek için illa bir mantar ya da bir psikedelikleri almana gerek var mı? Yok. Anda kalarak, olumlamalar yaparak, meditasyon yaparak kendi özünün farkına varırsın. O yola çıkabilirsin. Kendi bilinçaltını yani programlayabilirsin sıfırdan. Ve o gidilen yolda farkındalığın artmasıyla senin farkındalığın, bilincin bu bedenden sadece sınırlı olmadığını, bu bedenin dışında her şeyi var edenin sen olduğunu farkına varıyorsun. Bu hayatın sen olduğunu, sen olmasan bu hayatı tecrübe edecek, gözlerinden görecek, tecrübe edecek kimsenin olmadığını görüyorsun. Yani sen varsan hayat var, sen yoksan hayat yoktur. Hayatında hiç hissetmediğin, duymadığın frekansları, titreşimleri, onların seviyesine çıkıyorsun. Başka alemlere gidebilirsin. Sınırsızsın. Yani o senin sınırlı zannettiğin, limitli inançların gider. Yani bir nevi hayatın boyunca tüm her şeyi öğrendiğin, her şeyi sıfır baştan öğreniyorsun. Ama tecrübe ediyorsun ha, böyle kafanda canlandırmıyorsun sadece. Gerçi ikisinin arasında fark yok ki. Hepsi beyinde oluyor zaten. Peki sihirli mantarı nasıl kullanmalısın? İlk başta aç olman lazım. Aç karnına yemen lazım. Ortalama Hollanda'da işte ya da başka Avrupa ülkelerinde aldığınız 10 gramlık paketlerde gelir küçük. 2 kişi yiyebilir 5 gram 5 gram. İsterseniz biraz daha az miktarda alabilirsiniz ama 5 gram normaldir. Ne kadar boş mideyi alırsanız o kadar çabuk etki eder. Yani yaklaşık boş midede alırsanız aç olarak 40-45 dakika sonra etkileri görülmeye başlar. Ortalama ikinci saatte en yüksek seviyeye ulaşır ve 6 ile 8 saat etkisi sürebilir. Bu sizin yemek yemenize bağlı olarak değişir. Ne kadar yemek yemezseniz o kadar etkisi artar. Etkisi devam eder ama yemek yerseniz etkisi azalmaya başlayacaktır. Özellikle çok stres, anxiety ya da baskı altında çalıştığınız bir iş ya da okul ya da bir göreviniz varsa size tavsiyem hafta sonu bir izin alın. Özellikle cumartesi günü hiçbir şey yapmayın. Evde tek başınıza kalın. Özellikle o mantarı almadan önce bir kendinize baş başa kalın. Her şeyi kapatın. Televizyonu, telefonu, her şeyi. Kendinizi bir baş başa kalın. Meditasyon yapın. Biraz relax olun. Bir bedeninizi, psikolojinizi dinlendirin. Bilincinizi, farkındalığınızı dinlendirin o hiçlikte. Ondan sonra onu alın. Ve o tecrübeyi yaşayın. Ve sonraki günde kendinizi bırakın, biraz dinlenin. İdrak edin. Yani 2 gün olsun. Bir gün kendine vakit geçir. Bir gün de onu al, tecrübe et. Evinde yapabilirsin. İstiyorsan doğada, ormanda tek başına, yalnızken de yapabilirsin. Özellikle çok renkler, hani renkler, her şeyi o kadar canlı görüyorsun ki. Doğada daha güzel tecrübe edebilme imkanı olabilir. Ben evde tecrübe etmiştim. Mantar öyle bir <laughs> işin açıkçası, yani başka DMT tarzı bu psikedelikleri denemedim ama genel olarak aynı diyebilirim. Halüsinasyon falan göstermiyor dostlar. Onlar sadece şey yani, inanmayın. Bu zaten şey değil. Öyle kafa yapan bir şey değil. Sizin bilincinizi açıyor bu kadar. Ve o kadar iğrenç bir tadı var ki. Dediğim gibi yani burnunuzu kapatın, çiğneyin, öyle yiyin. Ondan sonra yuttuktan sonra burnunuzu açın, tadı gelsin. Çok şey, ekşi, Bir tadı var. İşte onu alınca farkındalığın artacak, fiziksel, psikolojik olarak çok farklı hissedeceksin. Yani dediğim gibi, ilk başta anlattığım gibi bazı insanlar buna yediğinde, tecrübe ettiğinde çok kötü tecrübeler yaşadığını söylüyorlar ama o kötü tecrübeleri yaşatan mantar değil, kendisi. Yani hiçbir şey olmayacaksa bile almadan önce o vesveseleri sorduğunda ya bir şey olursa, ya bana panik atak gelirse, ya kötü bir şey olursa diye vesveseler oluşturursan ne olur biliyor musun? Düşüncelerinle gerçeği tezahür edersin. Çekim yasası. Olmayacağı varsa bile bit yeniği düşürdün ya, olacaktır yani. Sen düşüncelerinle gerçeği var ediyorsun. Hiç olmayacak bir şey varsa bile sırf onu programlıyorsun bilinçaltında. Bunu alırsam ya bir şey olacak mı olacak mı diye korkuyorum, korkuyorum. O korkuyla birlikte ne olacak biliyor musun? Onu alınca bilinçaltında bizzat o sel korktuğundan dolayı kendini bloklayacak ve panik atak bile başlatabilir yani. Yani onu yapan sensin. Vesveselerinden, gerçekte olmayan düşüncelerinden. Yani onun için onu alınca direnme, sörf yapar gibi dalgalarıyla birlikte yüz, ona karşı gitme. Sen ona karşı gittiğinden dolayı dalga sana çarpıyor. Kendine çarpıyorsun aslında, direniyorsun. Yani direndiğinde kendisinin karşısında kendisini kabullenmen lazım. Kendini keşfet, kendine bir ol, gül, şükret. Sana %100 ihtimal veriyorum. Bu tecrübenin kötü olmak diye bir ihtimal yok. Olsa bile onu sen yaratıyorsun. Bu mantar değil. O duyguların yüzüne gelmesi, bu korku, stres, güvensizlik, bu duyguların ortaya çıkması. Yani o korktuğun duyguların üstüne çıkması güzel bir şey aslında. İzin ver gelsin, onlar geçecek. İşte bu iyileşme sürecidir, kişisel gelişimdir. Çünkü o duygular yıllarca öyle bloklanmış ki, derinlerde kalmış ki. Öyle ağır yükler taşıyorsun ki. İşte bu lambayı açarak ışığını yansıtıyorsun ve görmediğin şeyler gözükmeye başlıyor. Yani kirli odanı görüyorsun. Aslında o odayı açtığında ışık yanında onu temizlemene bile gerek yok. O temizliği otomatik bilincin yapacak, zihnin yapacak. Senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Yani bir bardak düşün, o bardağın içerisinde tek tek su var, bembeyaz, o sensin. İçinde de çay taneleri düşün, her biri de problem. Onları tek tek temizlemene gerek yok. Sen sadece farkındalığınla kendi özüne odaklanırsan, o yani suyu ne kadar dökersen problemler otomatik gidecektir. Yani problemlere odaklanmayacaksındır, kendine odaklanacaksındır. Otomatik zaten problemler gidecek. Çünkü normalde de problem yoktur. Onu problem diye etiketleştiren sen varsındır. Ne zaman bir şey, problem, bir şey istediğin gibi gitmiyor gibi hissedersen, yolunda gitmiyor gibi hissedersen kabullen, direnme, izin ver gitsin. O yolda gitsin. İşte beynin alışmadığı, hiç bilmediği tecrübeleri yaşarsa onu kabullenmez, egon kabullenmez, korkar. O yıllarca senin otokontrolde yaşadığın robotik davranışlarına yaşaman için seni zorlar. Sanki bir tehditmiş gibi algılar, kabullenmemen için her şeyi yapar egon. Yani egon öleceği gibi, yani sıfırlanacağı için, kendisi öleceğini bildiğinden dolayı ya da sıfırlanacağını, resetleneceğini bildiğinden dolayı istemez. Sanki senin de başına aynı şeyler geliyormuş gibi, dünyanın sonuymuş gibi sana savaş açar. Ya da sana savaş açıldığını zannettirir. Unutma, sen bu beden, zihnin var ettikleri değilsin. Onlar Oluyor. Sen sadece gözlemliyorsun. Düşüncelerini, hislerini değiştirirsin, hislerine gerçekliği değiştirirsin. Ama onların altında kalırsan bilinçsiz olursun. Onun üstüne çıkarsan, yani duyguların, hislerin üzerine çıkarsan yüksek bilince erişirsin. Yani 3. boyuttan 4. boyuta geçersin. Etkisi geçti, mantarı aldın. Yapacağın tek şey ne biliyor musun? Direkt eski haline dönme. Yani bağımlılıklarına, içkiydi, bilmem sigaraydı, oyundu, bilmem neydi. Onlara geri dönme. Kendine bir arada kal. Eski haline dönme. Yani kendine bir arada kal. Bir hafif yat, meditasyon yap ya da hafif bir su müziği aç. Kendine bir arada kal. Hisset kendini. Kendine nazik ol, duş al. Gene aynı tecrübe yaşamam lazım diye o gene zihnin illüzyonlarına kapılma. Ne bileyim, kitap oku. Yani sadece relax ol, acele etmene gerek yok. O yolculuğun seni etkilemesine izin verme. Sadece o geçtiğin yolda akışta kal. O etkinin sana etkilemesine izin ver. Başka bir şey yapma. Yani sadece ol. Zihnini gözlemle. Dediğim gibi 2 gün ayır, bir gün mantarı, 2 günde kendini gözlemle. Bir bak, bende ne oluyor? İşte ben de mantarı aldıktan sonra bir daha almadım. Kendi özüme dönerek, meditasyon yaparak kendi özüme daha da derinlere indim. Ve daha büyük akışlar yaşadım. O akışları da yaşamaya devam ediyorum. Birçok şey deneyimledim. Astral seyahat, üçüncü gözün açılması, kalp gözün açılması, sevgi, çakraların dengeye gelmesi, lucid rüyalar, rüya içinde rüyalar, değişik katmanlı rüyalar. Hatta bir ara hiç uyanamadım. Uyanıyorum, uyandığımı zannediyorum, gene rüyadayım. Rüya, aynı Inception başlangıç filmi gibi. Sezgilerin gelmesi ve daha daha neler gelecek belki de hiç belli olmaz. Başka yaşantılar, eski yaşantılarındaki ya da paralel evrendeki senin ruhunun parçalarının ya da senin halihazırda bulunduğun başka yaşamların içine girmen, neler neler gözlemledim, neler nelerin farkına vardım. Ya da belki onlar atalarımda, hiç bilmiyorum. Ama kendine yüzleşmede faydası oldu. Artık hayatı yaşıyorum, kendim yaşıyorum. Anı yaşıyorum. Sanki bir oyun gibi. Bilinmezlikte o bilinmezliği yaşıyorum ve her an her şeyi şaşırıyorum. Şükrederek yaşıyorum. O bilinmezlik o kadar güzel bir şey ki. Her şeyin sevgi olduğunun farkına varıyorsun. Unutma, burada önemli olan iraden. Bu beden senin bahçen, iraden de bahçıvanın. Her şey dengedir, dengede her şey güzeldir. Güzel gönlünüze teşekkürler, iyi günler.